Merhabalar, e, Roketfy'dan Emre ben. E, Bugün size yapay zeka destekli e, soru cevap asistanımızı, yani K A I dediğimiz teknolojimizi anlatıyor olacağım. Bu teknolojiyi müşteri yorumları altyapısı dashboard'undan rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şimdi kurulumuna bir göz atalım birlikte. Bu K A I dediğimiz teknoloji hem pazar yeri mağazalarınızda gelen müşteri sorularını hem de web sitenizde eğer Roketfy altyapısını kullanıyorsanız gelen müşteri sorularını siz ekran başında değilken ya da siz online değilken de yanıtlayabilen yapay zeka destekli bir asistan. Bu kısmın önemini özellikle pazar yerinde satış yapan müşterilerimiz anlayacaktır. Çünkü pazar yerlerinde sorulara yanıt verme süresi mağazanızın performansını direkt olarak etkileyen bir değişken. Şimdi kurulum kısmında hangi mağazalarımızda ve web sitemizde kullanıp kullanmadığımız tercihini seçtikten sonra aslında K A I'nin nasıl bir dil kullanacağını seçiyoruz. Samimi mi olsun, profesyonel mi olsun? İşte bir cevap başlangıcı diyelim ki değerli ziyaretçimiz ya da değerli müşterimiz şeklinde olabilir. Cevabın sonu da saygılarımızla iyi günler şeklinde bitsin diye eğitebiliriz. Sonraki adımda bizim yapay zeka asistanımızın kaç dakika içerisinde gelen sorulara yanıt vereceğini seçebiliriz. Diyelim ki iki dakika sonra yanıt versin. Tedarik süremizi seçiyoruz. Kargo şirketimizi seçiyoruz. İade süremizi seçiyoruz. Kargo teslim süresini seçiyoruz. Ve tabii ki dil tercihlerini seçerek K A I'yi yapılandırıyoruz. K A I bu süreden sonra aslında sizin ürünlerinizin özelliklerini anlamaya, öğrenmeye ve ürün özellikleriyle ilgili, siparişlerle ilgili ya da işte kargo süresiyle ilgili gelen bütün sorulara yanıt vermeye başlıyor. Bu arada K A I'yi tam otomatik olarak siz online değilken bile tam otomatik olarak çalıştırma için K A I'nin çalışma saatlerini de kurgulamanız gerekiyor. Hafta içi, hafta sonu hangi saatler arasında aktif olsun, bunu seçmemiz gerekiyor. Aynı zamanda K A I'yi hibrit olarak da çalıştırıp onun yanıtları oluşturmasını ve siz dashboard'a bağlandığınızda o yanıtları gözden geçirip göndermeyi de yapabilirsiniz. Yani hem hibrit olarak çalıştırabilir hem de tam otomatik olarak çalıştırabilirsiniz. Biz müşteri yorumları altyapısı ve entegrasyonu olan bütün müşterilerimize K A I'yi ücretsiz olarak sunuyoruz. Bu da aslında müşterilerimizin operasyonlarını biraz azaltmak hem de etkili bir şekilde yanıtlar üretmek için iyi bir çözüm diyeyim ve K A I ile ilgili bölümümüzü burada bitirelim. Hepinize iyi günler diliyorum.